Şimdi diğerini takalım. Diğerini takalım dostum. Gelsin. Çıkartalım bunu. Bismillah. Dur önce bir makine tamamen kapandı mı? Tamamen kapandığını gördük mü? Şimdi gördük. Tamam, bu da testi geçti. Şimdi arkadaşlar 16 GB artık burada sabit. Bırakacağız bunu. Yani şu anki alabilecek en maksimum budur. Bu nedir? Bu cihaz Lenovo V330. Yani alabileceği en fazla RAM budur. Bir tane 16 takarsınız. Tek slot var. Takıldı. Bu arada abi biraz yaklaştır diyorsanız yaklaştıralım, yaklaştıralım. Aha böyle. V330 Lenovo. Lenovo V330. Tamam mı? Yaklaştırdık. Gördük mü? Gördük. Şimdi kapağı tak. Bismillah deyip aç. Şurada bir şey var. Yani şu şekilde şöyle açılış başlatıyor. Şu anda 2666 hızındaki RAM'i deniyoruz. Bu cihazdan uyumlu mu değil mi bakacağız. 3200 hızında uyumlu oldu. Ama 2400 olarak kullanıyor. Çünkü anakart 2400'ü desteklediği için. Bunda da yine 2400 olarak gösterecektir.
Bu RAM ilk takıldığında biraz yavaş açılması normaldir. Çünkü RAM'i tanımaya çalışıyor. Artık sonraki açılışlarda hızlanıyor arkadaşlar. Yani 5 saniyede açılıyor, 5 saniyede kapanıyor. Hatta 3 saniyede kapanıyor. Görev yöneticisi arkadaşlar. Sağ tık. Alt menüden sağ tık. Görev yöneticisi. Burada bilgisayarınıza, laptopunuza satılık ilanı vereceğiniz zaman buradan açın. Buradan gelin işlemlerin yanındaki performans şurası. İkinci sıradaki performans. Performansa tıklıyorsunuz ve burada bilgisayarınızın bütün özelliği burada çıkıyor. Buradan resim alıyorsunuz. Yani bellek. Şu an bellek burada gösterdi. Ne gösterdi? Değerli arkadaşlar, yakın yakın çek dostum. 16 GB boş. 16 GB'lik boş var diyor. Şu 16 GB. Hatta 16.8 GB boştaymış. 2.6 Windows şu an kullanıyor. Yani sadece Windows 2.5 GB kullanıyor. 17 GB'de boşta. 20 oldu. Şu an cihazımız arkadaşlar 20 oldu. Bunu şurada da görebiliyoruz. Bakın şu. Şu. Burada da görebiliyoruz. Bellek 2.7'sini kullanıyor. Yan çizgi 19.5 GB toplam var diyor. Biz buna düz 20 diyoruz. Hani bu. Yani cihazımızın maksimum desteklediği budur arkadaşlar. Nedir bu cihaz? Lenovo V330. Yani böyle bir cihaz. Şu. Şu arkadaşlar Lenovo V330. Evet, bu başarıyla sonuçlandıktan sonra artık ilan satışımızı onaylayabiliriz. Yalnız onaylamada acele etmiyoruz. Hani biraz çalışsın, yani onay süresinin sonuna kadar bir gün iki gün hani devamlı çalışsın. Tamam, taktın çalıştı ama 5 dakika işte 10 dakika sonra, ne bileyim bir saat sonra durum değişiyor mu? Yani bu stabil bir şekilde devamlı açık kaldığında devamlı işini görüyor mu? Önemli olan uzun sürede performansı bizim için önemli.
Biz bunu dikkate alıyoruz. Ve bu RAM testini kapatmadan önce buradan da bir ekran resmi alalım ve kıyaslamasını yapacağız. Yani bu ne fark ediyor? Zemin beyaz olduğu için yeri görmekte zorlanıyorum ya. Şimdi tamamdır. Buradan 16 GB'nin de gördüğünüz gibi boşta olduğunu gördük. Yani sistem güzel bir şekilde tanıdı, test etti, tamam dedi. Biz bunu şimdi karşılaştıracağız diğeriyle. Kaydet. Tamam. Şimdi bunu kapatabiliriz. Bu arada arkadaşlar ilanda <laughs> resimde koyulurken bellek durumunu mesela gösteriyor. Bir de CPU durumuna tıklayıp CPU'nun ne olduğu, işlemcinin ne olduğu burada yazıyor. Yani bu şekilde şurada yazıyor. Yani bu şekilde tıklayacaksınız. İşlemciyi burada gösteriyor. Yani şu. Yani işlemci bu. i5 8 2.5 8 nesil. Bunu resmini ekliyorsun. Yani oradan belli oluyor. Yani işlemcinin vesairenin ne olduğu belli olsun. İnsanlar emin olsun. Yani sonra disk. Mesela işte iyi bir diskin falan varsa diske tıkla. Mesela diske tıkla. Mesela diskte de ne var? Ona bakalım, yaklaş. Mesela böyle resmini çek. Yani diskte de işte Keystone CCD var. Özellikleri yazıyor. Yani burada bu kısım şu arkadaşlar. İşlemler performans. Görev yöneticisi. Alttaki menünün sağa tıklıyorsunuz. Görev yöneticisi çıkıyor ve bu siz performansa tıklayacaksınız şu. Ve buradan işte bir CPU'dan bir resim çekersin. CPU işlemci şu. Veya diski görmek için bu. Disk bu. Az önce işlemciyi gördük. Yani buradan 3 tane resim koymak yeterli. Yani bunları aygıt yöneticisinden de koyabilirsiniz. Kapatalım artık bunu. Kapattık.
Şimdi bu işlem başarılı olmuştur. İşlem peki nedir o? Şudur arkadaşlar. Burada aygıt yöneticisi köşedeki sağ tıklayacaksınız. Sağ tıklamakta aygıt yöneticisi gelecek. Aygıt yöneticisinden buradan işlemci vesaire her şeyi çıkar. Görüntü bağdaştırıcı, işlemci şu şekilde işlemciler, disk sürücüsü, bir de RAM'leri de gösteriyor, RAM. Şimdi arkadaşlar aygıt yöneticisinden şöyle bir resim çekmeniz de yeterli olabilir. Şöyle. Şu köşedeki başlattan sağ tıklıyorsunuz. Aygıt yöneticisini seçiyorsunuz menüden. Bu geliyor. Buradan işlemcisini vesairesini buradan gösteriyor. Bunu ilana koyacaksın. İlana koyacaksın, böyle ne sattığın belli olsun. Yani ne sattığı mesela belli değil falan filan şeklindeki ilanda doğru olmuyor. Yok telefondan bir daha uğraş, bir daha onu bak vesaire. Bunlara gerek yok değerli arkadaşlar. Artık bunu kapatabiliriz. Kapatabiliriz. Bilgisayarı kapat. Şimdi bilgisayarı şöyle. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı biz bu şekilde, yani bu şekilde arkadaşlar harici monitörle kullanırken daha tabii büyük ilanlara falan bakıyoruz. İşte alacağımız ürünlerin böyle resimlerini falan böyle ayrıyeten programla açarak, büyüterek böyle bakıyoruz. Bayağı çok uğraşıyoruz. Yani net resim koymalarını çok istiyoruz arkadaşlar. Yani net resim koymama sıkıntısı var. Yani böyle inceliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi biz bu 16 GB RAM'i 8'inin yerine değiştikten sonra bilgisayarımızın yeniden başlat. Bakın kapanıyor ve açılacak. Performansını şu anda canlı görüyoruz.
Performans durumu 2, 3, 4, 5 saniyede geldi arkadaşlar. 5 saniyede geldi. Gördüğünüz gibi şak diye açıldı. Ve tekrardan kontrol ediyoruz. Görev yöneticisi. Görev yöneticisinde burada görüyoruz. Performanstan bakıyoruz arkadaşlar. Belli ki bu. Şurada 17 GB boş. 2.4 kullanılan görüyoruz. Bunu biraz daha yaklaştırır mısın usta? Evet. Bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi 2.5 kullanılan, boşta 16.8 GB. 17'de. Yani 2.5 kullanılıyor, 17 kalıyor şeklinde. Şurada da zaten görüyoruz. Değil arkadaşlar. Biraz yukarı kalıyor. Onun için altını çevirelim. Şurası. Yani şurada da görüyoruz. 19.4 GB. Yani 20 GB olmuş ve %14'ünü kullanıyormuş. Şu. Evet. RAM testini bu şekilde yeterli. Biz ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani yeterli gördük. İnterneti açalım. Bu sayfamıza gördüğünüz gibi videolarımızı siz izliyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalımızda aşağı yukarı farklı konulara yer veriyoruz. Yani teknolojiden, arabadan, işten, rot balanstan, lastikten, aküden, yani çeşitli konulardan yer verdik, vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi desteklemeye devam edin. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni tuşlarına basın. Başka insanlara da ulaşsın, izlesinler diye. Yani bir ilan maceramız da böyle başarılı olarak sonuçlandı arkadaşlar. Başarılı olarak geçti. Gayet iyiydi.
Siz ne gibi sorunlar, sıkıntılar yaşadınız? Değerli arkadaşlar, bana yorum yerinden yazın. Yorum yerinden yazdığınız yazılara ve sorulara cevap veriyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan, kafanıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Cevaplıyorum. Evet değerli arkadaşlar, sigara içenlerle karşılaşmamak için değerli arkadaşlar, sigara içenler yorumdan yazsınlar. Yazıyla sorsunlar. Yorum yerine yazsınlar. Evet, yani dükkana gelip yani sigara sıkıntısı ustaya yaşatmasınlar. Sigarayla dükkana girmek yasaktır. Evet değerli arkadaşlar, bu insan sağlığını korumak içindir. Yani Türkiye'deki nüfusun düşmesini önlemek içindir. Ülkemizdeki nüfus düşmektedir. Tehlike arz etmektedir. Yani nüfusumuzun artışını hızlandırmalıyız. Yani düşmemesi için sağlığımızı korumalıyız. Yani sağlık önemli bir konu arkadaşlar. Hatta her şeyden önemli. Arabadan önemli. Arabandan da önemli. Telefonundan da önemli. Bilgisayarından da önemli. Önemli olan sensin. Değerli arkadaşım, önemli olan sensin. Sağlık önemli. Ondan sonra da çevremizdeki insanlar önemli. Arkadaşlar, vatandaşlar. Bunların hepsi önemli. Evet değerli arkadaşlar. İlanları arkadaşlar iptallerin önüne geçmek için lütfen mantıklı, doğru düzgün ilan verin. Evet, başka yüzlerce binlerce ilan arasından senin ilanın satılsın diye indirim yap, indir fiyatları düşür. Tamam, senin ilanını alıyoruz. Boşuna mı alıyoruz? Uygun olduğu için alıyoruz. Elbette ki neticede aylarca yıllarca bekleyen ilanlar var. Herkes almıyor. Yani bu piyasa böyle bir şey arkadaşlar. Yani aşağı veren ilanını satar. Ve güzel ilan resimleri koyan orijinalse orijinalliğini ispat et. Orijinalse ürün benim orijinal diyorsan ispat edeceksin. İspat etmiyorsan, net resimler koymuyorsan orijinal değil şüphesi doğuruyor arkadaşlar. Değilse de doğuruyor. Yani o yüzden insanlar güvenmiyor, güvenemez. Evet değerli arkadaşlar, rot, balans ayarı, direksiyon açı sensörü sıfırlama gibi işleri biz yapıyoruz. 7ls.org web sitemiz. Değerli arkadaşlar, web sitemize bir göz atın. Bize bir şeyler sormadan, bizden bir şeyler istemeden önce web sitemize göz atın. Hatta dükkanımıza gelmeden önce web sitemize bakın. İnternet sitemize bakın. İnternet sitesi dünyanın en interaktif sitesi. Bizim internet sitemiz dünyadaki en interaktif site arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Yani web sitesi bizim dünyadaki En fazla aktif. Her şey oraya yazdık. Fiyat, ücret, ne tutar, ne tutmaz, nasıldır? Saat ücretiyle çalışıyoruz. Evet, dakikayla. Yani 15 dakika, 2 tane 15 dakika, yarım saat bir rot ayarı. Evet. Siparişi ekle, kaydet, gönder. Ondan sonra istediğin saatte yaptırmak için gel. Hangi saati istiyorsan o saatte gel. Randevu budur. Karışıklık yoktur. Ya burada insanları yığıp bekletmek istemiyoruz. Veya bizi istismar etmek isteyen insanlarla çalışmak istemiyoruz. Yani ücret vermek istemeyenler, bedava ustayı kullanmak isteyenler, ustanın cihazını bedava kullanmak isteyenler. Kullanamazsın kardeşim. Yani ustayı deneyeceksin ama ücret vereceksin. Deneme de ücretli, test de ücretli. Yani ücretsiz bir şey yok. Evet değerli arkadaşlar, arıza tespit ücretli, bakmak ücretli. Cüzi bir ücret alıyoruz, fazla değil. Cüzi bir ücret alıyoruz. Yani bunun da ödemesini almazsak biz hayatımızı idame ettiremeyiz. Evet değerli arkadaşlar, anlayışlı olan müşterilerimizden Allah razı olsun. Evet değerli arkadaşlar, yorum yerine görüşlerinizi yazın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.